Türkiye onu Ezel dizisinde Ramiz Dayı'nın gençliğini canlandırdığında tanımıştı. Oyuncu Ufuk Bayraktar bir restoranı bastı. İddiaya göre haraç istedi ve dükkan sahibini yumrukladı. O anlar güvenlik kameralarına yansıdı. Gözaltına alınan oyuncu ve arkadaşı üç farklı suçlamayla mahkemeye çıktı. Peki hakim Bayraktar ve arkadaşı için ne karar verdi? Yanıt haberimizde.
Seni vuracağım.
Dedim haftalık dedim on bin lira verin. Çocuklar dedim e, it gibi çalışıyoruz.
on altı saat, on sekiz saat çalışıyorum.
Doğru.
Niye on bin lira vereyim?
Kimse yok, özür dilerim, yok.
Niye vereyim? Niye vereyim?
<laughs>
Bir ay arayla aynı restoranı hedef aldı. Önce esnaftan para istedi, sonra da yumrukla saldırdı.
Seni vuracağım.
Oyuncu son yıllarda birden fazla olaya karışmıştı. Ruhsatsız silah taşıdığı için altı ay cezaevinde kalmış, ardından da iki kişiye şişe ve palayla saldırınca dört yıl beş ay hapis cezası almıştı.
Seni vuracağım. Seni vuracağım. Seni vuracağım.
Oyuncu şimdi de Beyoğlu'ndaki bu görüntülerle gündeme geldi. Oyuncu iddiaya göre bu mekanda arkadaşlarıyla alkol alıp çevreye rahatsızlık verdiği gerekçesiyle şikayet edildi. Şikayeti öğrenince de arkadaşıyla mekana giderek taşkınlık çıkardı.
Seni vuracağım. Seni.
Hedefinde şikayette bulunan esnaf vardı. Önce tehdit etti, sonra da yumruk attı. Aralarında arbede çıktı. Arbedeyi çalışanlar ve çevredekiler önledi. Ama bu o mekandaki ilk olay değildi.
Dedim haftalık dedim on bin lira verin.
Oyuncunun bir ay önce yine aynı mekana giderek koruma adı altında önce haftalık yirmi beş bin lira, sonra da on bin lira haraç istediği öne sürüldü.
Dedim haftalık dedim on bin lira verin. Çocuklar dedim tüm mahalle çocukları. on bin lira dedi lan günde bir tabla silme parası.
Esnafla arasındaki diyalog kameraya böyle yansıdı.
Ben onlar para kazansın istediğim için söyledim.
Ama burası restoran, burası disko restoran.
Evet.
Burada biz sabah sekizde başlıyoruz, gece ikiye kadar on altı saat, on sekiz saat çalışıyoruz.
Evet. Evet. E, it gibi çalışıyoruz. Doğru.
Niye on bin lira haftalık vereyim?
Kimse sana yok, özür dilerim, yok.
Niye vereyim? Niye vereyim?
Bu iki görüntü üzerine oyuncu Ufuk Bayraktar gözaltına alındı. Darp edilen iş yeri sahibi ifadesinde daha önce de aynı olayın yaşandığını, herhangi bir şikayette bulunmadıklarını ve baskıyla para istediklerini öne sürdü.
Vallahi şükürler olsun.
Nitelikli yağma, tehdit, hakaret ve kasten yaralama suçlarından tutuklama talebiyle adliyeye sevk edilen oyuncu, yurt dışı çıkış yasağı ve adli kontrol şartıyla çıkarıldığı mahkemece serbest kaldı.
Devam ediyor daha arkadaşlar. Bir yanlış anlaşılma.
Ardından da sanal medyadan açıklama yaptı. Haraç iddiası ile ilgili bugüne kadar kimseden hakkım olmayan bir iğne dahi almadım. Beni tanıyanlar iyi bilir dedi.